Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz. Değerli emekçi dostlarım, değerli emekçi işçi kardeşlerim. Geçenlerde Ramazan Ağar bir paylaşım yaptı. Yani bir konuşma yaptı. Dedi ki KÇP ile alakalı bugünden itibaren önümüzdeki hafta gibi bir teklif gelmesini bekliyoruz. Tamam. Ama ondan sonra dediği cümle ne? 7. ayın sonuna kadar süremiz var. Arkadaşlar gözünüzü açın. Öyle bir süre falan yok. Şimdi ben sizlere söyleyeyim. Memurlarda bu başlıyor. Bir ay içerisinde bitiyor. Bir ay süresi var. Bir ayda her şey belli. Her şey bitiyor. İşçilerde ise bakın misal olarak söylüyorum. Ocak'ta sözleşme bitmiş. Şu an kaç? Mayıs. 5 aydır bak 4-5 aydır işçiler sürünüyor. Şu an zamlı maaşlarını alması gereken 7-8 aydan sonra zamlı maaşlarını alacaklar. Bu 7. aya kadar süre nerede? Ve KÇP'nin bir tarihi yoktur ki bu zamanda bitecek diye. Aralıkta da bitebilir, şimdi de bitebilir. Bu sendikanın nasıl uğraştığına, nasıl çabaladığının bir göstergesidir aslında. Diyor ki işte geldiği teklife göre imzalayacağız. Abi sen uğraşmazsan bak tamam KÇP uzayabilir, sıkıntı yok. KÇP uzasın, sıkıntı yok. Yeter ki işçiler bir hak alsın. Tayin hakkı olsun, taşerona kadro olsun, ilave haklarımızda iyileştirme olsun. Hangisinde var? Kopyala yapıştır yapacaksınız. O Cumhurbaşkanımızın yanında nasıl ki yalakalık yaparak işçiye bir işçinin hakkını bile ağzına alıp söyleyemeyen sen sendikacı, sendika başkanı. Nasıl bir başkansın sen ya? Ben anlamış değilim arkadaşlar. Yani biraz sinirliyim. Açıkçası burada belli etmeyecektim onu ama. Biz çocuklarımızı bursluluk sınavına götürürken sendikacılar özel okullara çocuklarını götürüyorlar. Jiplerle, Mercedeslerle. Kimin sayesinde, kimin paralarıyla bunlar arkadaşlar? Kimin alın teriyle? İşçilerin kazancı bu arkadaşlar. Siz bir gün boyunca sabahtan akşama kadar çalışıyorsunuz değil mi? Sabahtan akşama çalışıyorsunuz ama o para sendikaya gidiyor. Kimin alın teri? Kamu işçisinin alın teri bu. Misal söylüyorum, bir işçi bir yıl boyunca sendikaya aidat veriyor ya, bu 20 bin yapıyor bir yılda. 10 işçi ise 200 bin. Sizin kamu kurumunda kaç işçi var aynı sendikaya? Bir düşünün. Çok fazla değil mi? Biz sendikacıları, sendikaları zengin yapıyoruz. Ama biz ve ailemiz fakir.
Biz işte bu tam anlattığım şu sisteme karşıyız. Aidatlarımızı alan, tam yevmiyemizi alan şu sisteme karşıyız. Sen bizim için uğraşıyorsan işçiler için hak alamadın ya. Bu aidatı indireceksin. Arkadaşlar bu videoyu sendikalara, onlara da gönderin. Haberleri olsun. Sendikadan istifa etmek arkadaşlar herkesin doğal hakkı. Hiçbir, yani bu bir meşru bir tepkimizdir bizim. Şimdi arkadaşlar düşünüyorlar. Düşünen arkadaşlar var, normal bir şey. Nasılsa aidatımız zaten kesiliyor. Olsun yani, hiç olmasa üye olalım diye düşünen arkadaşlar var. Farkında olmadan o sendikacıların ekmeğine yağ sürüyorsunuz. Onlara boyun eğiyorsunuz. Farkında değilsiniz bunun. Oysa istifa ettiğinizde sendika üye sayısı düştükçe yöneticiler sizlere muhtaç kalacaklar. Üye sayı düşüyor ya. Yetkilerini kaybetme durumu oluyor. Anlaşılıyor mu bu? Bundan dolayı arkadaşlar sizin habire kapınıza gelecekler. İlgi göstermeye başlayacaklar. Birlik olarak istifa edeceksiniz. Eğer ki bu sisteme siz de karşıysanız benim gibi. Maalesef ki dik duruş sergileyen kişi sayısı çok az. Kimileri yani parayla, kimileri küçük hediyelerle maalesef ki sendikalarına bağlanıyorlar. Yapacaklarını hala umut eden sendikalar, yani işçi arkadaşlarım var. Bazıları kendi gemisini yürütürken genel merkezlere para akışı devam ediyor ve sendikalar görevlileri ceplerini böylelikle dolduruyorlar. Kimin sayesinde? Kamu işçilerinin sayesinde. Günlük yevmiyelerimizi alan şu sendikalar, anlattığım şu sendikalar bizim sayemizde zenginler. Bizim